Evcil hayvan beslemenin artıları ve eksileri. Evcil hayvan beslemek, hayatımıza sevgi, mutluluk ve bazen de kaos getiren bir deneyimdir. Peki, bu deneyim sadece keyiften mi ibaret, yoksa içinde bazı zorluklar da mı barındırıyor? Bu videoda evcil hayvan beslemenin artılarını ve eksilerini objektif bir bakışa ele alıyoruz. Evcil hayvan beslemenin artıları, sadakat ve sevgi. Evcil hayvanlar, koşulsuz sevgi ve sadakat sunar. Stresli bir günün ardından sizi mutlulukla karşılamaları her şeye değer. Daha aktif bir yaşam. Özellikle köpekler sizi daha fazla hareket etmeye ve dışarı çıkmaya teşvik eder. Bu, fiziksel sağlığınız için faydalıdır. Duygusal destek. Evcil hayvanlar yalnızlığı azaltabilir ve ruh sağlığına iyi gelir. Bazı insanlar için adeta bir terapi aracı gibidirler. Sosyal bağlantılar. Hayvan beslemek, parkta ya da sosyal etkinliklerde yeni insanlarla tanışmanıza olanak sağlar. Evcil hayvan beslemenin eksileri. Herkes evinde evcil hayvan besleyemez. Sorumluluk ve zaman. Bir evcil hayvan sahibi olmak, her gün zaman ayırmanızı gerektirir. Beslenme, egzersiz ve veteriner ziyaretleri gibi sorumluluklar zamanınızı alabilir. Maliyetler. Mama, aşılar, veteriner masrafları ve oyuncaklar gibi giderler bütçenize ek bir yük getirebilir. Evde değişiklikler, tüy dökülmesi, çizilen mobilyalar ya da evin kirlenmesi gibi durumlara karşı hazırlıklı olmak gerekir. Seyahat zorlukları. Evcil hayvanlar, seyahat planlarınızı daha karmaşık hale getirebilir. Yanınıza almanız ya da birine emanet etmeniz gerekebilir. Tüm bu sorumlulukları kabullenip karşılayabileceğinize emin olduğunuzda bir evcil hayvan besleyebilirsiniz. Çünkü onlar en nihayetinde bir can ve bizlere emanettir. Denge kurmak çok önemli. Bir evcil hayvana sahip olmak hem fiziksel hem de duygusal olarak zenginleştirici bir deneyim olabilir. Ancak bu sorumluluğu üstlenmeden önce kendinize şu soruları sormalısınız. Bu sorumluluğa hazır mıyım? Onların ihtiyaçlarına uygun bir ortam sağlayabilir miyim? Evcil hayvan beslemek büyük bir mutluluk kaynağı olabileceği gibi dikkatli bir planlama ve taahhüt de gerektirir. Sevgi dolu bir dost edinmeden önce onun hayatınıza getireceği değişikliklere hazır olduğunuzdan emin olun. Sizce bir evcil hayvana sahip olmanın en büyük artısı nedir? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.